Ve umli lehum. Geliyoruz yine konumuza. O secde etmeyenler, Allah'a tapmayanlar, Hristiyanlar, Yahudiler. Yahudilere de ben fevkalade şeyler yapmak için izin veririm. Hristiyanlara da veririm. Hatta başkalarına, putperestlere de veririm. Ama o verdiklerim istidraçtır. Hiç anlamadıkları bir anda alırım onları. Şimdilik onlara mühlet veriyorum. Ve umli lehum inne keydi metin. Benim planım çok kuvvetlidir, sarsılmazdır, güç getirilemezdir ve def edilemezdir. Güç getirilemez ve def edilemez. Ben bir plan kurarsam, bir oyun kurarsam onun içine düşen o oyunun içinde biter yani. Em tes'aluhum ecran. Onlardan bir mükafat mı istiyorsun ki? Konuyu yine baştan bağlıyoruz yani. Daha önce sorular vardı ayeti kerimelerde değil mi? Em lehum şuraka. Kur'an'a inanmıyorlar demişti Allah subhanahu. Neden? Buna karşı bir delillerim var, bir ortaklarım var, birileri mi onlara söylüyor? O soruların devamı olarak devam ediyor şimdi. Em tes'elûhum ecran. Sen bunlara İslam'ı öğretirken karşılığında bir mükafat mı istiyorsun? Para mı istiyorsun? Fehum min mağram muskalun. Onlar da ağır bir yükün altından kalacakları için kabul etmiyorlar. Yok öyle bir şey yani. Em indehumul gaybu fehum yektebun. Veya da gaybın ilmi onların yanında da onlar bunu kaleme alıp yazıyorlar mı? Yok. Yani onların senin sözüne tabi olmamalarının hiçbir geçerli sebebi yok. O zaman fasbir li hükmü rabbike. Sabret. Rabbinin hükmü gelene kadar sabret. Ve la tekun ke sahibil hut. Balık sahibi gibi de olma. Yunus aleyhisselam gibi olma. Yani ben bekle dediğim zaman bekle. Ne zaman olacak derdine düşme. Gecikecek mi diye sinirlenip balık sahibi Yunus aleyhisselamın yaptığı yanlışı etme. İdnada bize seslendi o balığın karnındayken ve huve mekzumun, sinirli olduğu halde, gammını yuttuğu halde, gammını örttüğü halde yani gayzını sinirini örttüğü halde yanlışını anlayıp bize yöneldi ve o harika tevbe kelimelerini söyledi. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin diye tevbe etti. Biz de onu kurtardık diyecek birazdan. Sinirini örtmek, teskin etmek, bu da üstün bir ahlak. Resul-i Ekrem buyuruyor, birisine sinirlendin. Adamı çok rahat da döversin, pataklarsın yani. Gücün de yetiyor buna. Böyle olduğu halde estağfirullah deyip kendini durdurduysa bir kul, o cezayı kesmediyse mala Allahu kalbehu emnen ve iman. Kalbine emniyet ve iman doldurur.
Allah o kulun güzel bir ahlak, çok güzel bir ahlaktır yani. Velhasıl Yunus aleyhisselam sinirle yola çıkan Yunus aleyhisselam gibi olma. O bize nida etti, yanlışını anlayıp bize tövbe etti. لَوْلَا أَنْ تَدَارَكَهُ نِعْمَةٌ مِنْ رَبِّهِ. Rabbi katından bir nimet ona yetişmeseydi lenubize atılacaktı bil arai, boş ağaçtan boş bir yere, kuru bir yere yani. Ve huve mezmum, rahmetten kovulmuş bir şekilde, elem çeker bir şekilde ki yani o Allah'ın rahmeti yetişti, o harika lütuf hazineleri Yunus Aleyhisselam'a yetişti. Nasıl? O kalbindeki nedamet, pişmanlıkla Hakk'a yalvarınca Subhanahu ve Teala o harika kelimeler Allah ilhamıyla ondan sudur edince ne oldu? Balık da nedir? O da mide sahibi. Mide ne yapıyor? Yediğini eritmeye başlıyor. Balığın karnında ne oldu? Deri mideden dolayı inceliyor, inceliyor, inceliyor. O vakit o haldeyken artık deri kalın. Sen güneşin altına çıktın mı ona dayanabiliyor. Ama eriyince, incelince güneşin altına çıksan yaşayamazsın o zaman yani. Ölür insan. Balığın karnından da çıktığı vakitte öyle inceydi derisi. Eğer ağaçlık bir yere, güneşin vurmadığı bir yere bırakmasaydı onu balık, orada ölür giderdi yani. Rabbimizin rahmeti yetişti, balık getirdi. Diğer ayetinde ifade etti. Şecereten min yaktin, kabak yaprağının altına ki o anda yani o ince deride sinekler de gelse öldürür insanı. Kabak yaprağında da sinek gelmiyor diye Allah Subhanahu ve Teala balığa git oraya onu bırak. O kabak yaprağının altına bıraktı. O gölgede dinlene dinlene eski kuvvetine sahip oldu. Fectebahu rabbuhu. Rabbi onun tövbesini kabul eyledi. Onu kendine seçti. Mi'eti elfin. Mi'eti elfe onu gönderdi yani. 100.000 kadar insanlara tekrar onu peygamber olarak gönderdi ve hepsi onu kabul edip iman ettiler. فَجَعَلَهُ مِنَ الصَّالِحِينَ. Onu salih kullara kattı Rabbimiz. Onun ismetini aldı yani. Bu ayet ne zaman nazil oldu diye söylemişler. Resul-i Ekrem birisine beddua etmeyi kasteylediği anda bu ayet Allah Subhanahu ve Teala gönderdi. Sakif üzerine diye de rivayete gelmiş. Bu ayetlerde tabi sabrın ne kadar faziletli olduğunu Rabbimiz bize gösteriyor. Bir de vasbir dedi ya başta, sabreyle böyle yapma. Demek ki sabretmek çok önemli. Yunus aleyhisselam ki peygamberdir. Peygamberlerde bazen terkül evla, yani evla olan, en güzel olanı terk etme de olabiliyor. Burada gözüken odur. Bir de kul pişman, yaptığı yanlışlardan dolayı pişman olduğu zaman bu pişmanlıkla yakarış Allah'ın lütfuna, ikramına ermeye de vesile olduğu ayette bize gözüküyor. Başka Allah'ın tevfiki de gizli bir nimettir. Buna da işaret vardır ayeti kerimede. Levla en tedarekehu ni'metun dedi ya, nimeti gelmeseydi Rabbimizin min Rabbihi O nimet odur işte, kalbine gelen tevbe kelimelerinin ilhamı ki o harika müthiş kelimeler yani. Bu da gizli bir nimettir. Bir de فَجَعَلَهُ مِنَ الصَّالِحِينَ dedi, salihlerden. Salah demek ki salih olmak yüce bir derecedir. Allah'ın salih kulu olmak. Fectebahu'nun peşinden onu kendine seçti, salihlerden kıldı. Demek ki salih kul olmak öyle bir yüksek bir makam ki Allah kendine seçiyor, sonra salih kılıyor. Buna da burada işaret vardır. Diyor İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri.